Slot Oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sweet Bonanza Super Scatter'dayım. Gördüğünüz gibi 50 binlik sağlam güzel bir kasayla geldim. Yüklememi yap, oyunu açtım. Beraber bildiğimiz gibi her zaman olduğu gibi Bonanza'yı zorlayacağız. Bugün 13 Kasım Perşembe. Umuyorum ki bu akşam Bonanza'dan gönlümüzce sağlam dolu dolu bir vurgun yaparız. Hedefim bu yönde. Son olarak şunları söylüyorum. Hızlı bir şekilde oyuna geçiyorum. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, mesaj atan, merak eden herkes için, bütün dostlarım, arkadaşlarım için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Ayrıca şu anda oyuna girdiğim yeri de onun sağ tarafında parantez içerisinde belirtiyor olacağım. Durum bu şekilde. Turboyu açaraktan ufak bir 40-50 tane spin çevireceğim, farm atacağım. Hemen sonrasında da satın alım, süper satın alım. O şekilde zorlayacağız. Arkadaşlar çekilişimiz devam ediyor. Sonuçlar açıklanacak birkaç gün içerisinde. Şimdiden kazanan dostlarıma hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Güzel günlerinde harcasınlar. Çekilişlerimiz devam edecek. Bu oyunlardan kazandığımız sürece ne kadar gönderdiğimiz o haftaki eksi, artı eksi durumumuza bağlı. Ne kazandık ne kaybettik ona göre gönderim yapıyoruz. Bazı haftalar fazla gönderiyoruz. Bazı haftalar bir tık daha aşağı gönderiyoruz ama genelde 4-5 binin altına pek düşmüyoruz. Düşmemeye çalışıyoruz. Dediğim gibi durum bu şekilde. Yorum yapmanız, katılmanıza yeterli. Fakat videomu beğenir, kanalıma abone olursanız ayrıyetten teşekkür ederim. Beğenen, abone olan herkese. Yapmazsanız da canınız sağ olsun abi. Hiç sıkıntı yok, hiç problem yok. Keyfiniz nasıl isterse. Süper Scatter bu arada buradan. Ya zaten farmdan öyle oyun almasını beklemiyordum. Ha, alsaydı güzel olurdu. Bazen ekstra sürpriz yaptığı oluyor. Şöyle 6000'lik düz satın alımdan ufaktan bir ayağımız alışsın. Bundan sonra süperden devam edeceğiz. Hadi oğlum. Genelde satın alım oyunları ilk satın alımdan doğru düzgün bir ödeme yapmıyor ama en azından bastığımız 6000'i geri çıkartırsak bizim için gayet okey olur. Güzel olur. Bugün biraz da zaten oynayasım vardı ama arkadaşların da tavsiye üzerine Bonanza Super Scatter'a geldim. Dün Zeus'tan çok sağlam aldık. Bugüne kadar Zeus Hades'ten aldığım en sağlam ödemeyi aldım dün. Umarım Bonanza'dan da güzel bir vurgun yaparız. 207 katı kaç çarpanla 27x. Güzel abi. 7800 kasaya yazmış olduk. Şöyle devam edelim. 12.000'lik süperden aldım. Haydi bakayım gelsin.
Hadi oğlum. Süper satın alıma döndük artık. Asıl güzel, asıl sağlam ödemelerini bu bölümlerden bekliyorum. Süper bölümler, süper satın alım bölümlerinden. 100 çarpan şu an. 120 çarpan lan etme be, yapma be. Hadi oğlum düş. Erik gelmez. Hiçbir şey alamadık. Buradan hiçbir şey alamadık. Arkadaşlar oyunun başında söylemiştim. Tek bir link olarak yorumlar kısmının en üst bölümüne sabitliyorum. Oyuna girdiğim yerleri. O linke tıklarsanız yukarıdan aşağı doğru sıra sıra hepsini görürsünüz. İşlerin açıklamalarını yazdım. Okuyun bakın. Anlamadığınız bir şey olursa da yardımcı olmaya çalışırım. Şöyle 18.000'lik süperden gelsin bakalım. Şu anda nereden girdiğimi de oyuna parantez içerisinde sağ tarafında yazacağım ayrıca. Onu da soranlar, merak edenler için belirtiyorum. 120 çarpan. Hadi bir hareket artık mor. Lan ver oğlum, tekte bırakıp durma be. Yapma be. Yani artık hareketlenmesi lazım oyunun. Güzel. Son 5 spin içerisine girdik. 150x. Lan ağzımı bozmak istemiyorum ama orospu çocuğu ödemiyor ya. Son spin. Yürür müyüz buradan? 100x şu an yeşil. Karpuz geldi. Devamı uzatma. Hadi birinden birini gönder be. Yeşil. Yok abi, 124 katı 120 çarpandan 14.900 kasaya yazdık. En azından bizi eksiye sokmamış oldu. 18.000'de hemen hemen çıkartmış olduk. Devam edelim. 30.000'den gelsin bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar bu tip oyunları merdiven taktiğiyle oynuyoruz. Bir anda her şeyi basmıyoruz. Kademe kademe yükseltiyoruz. Fakat oyunun gidişatına göre all-in yapmaktan da ben çekinmem açıkçası. Gerekirse basarız hepsini. Ve şu an uzatma ver. 4 şeker 100x 240 katına ulaştık. 4 şeker 240 katına ulaştırdı bizi. 24.000 tekte geldi. Can suyu oldu. Hayat öpücüğü oldu lan bu. Hayat öpücüğü oldu lan bu. Mavi düşmedi. Karpuz da düşebilirdi. Mavi de düşebilirdi. Uzatma da gelebilirdi. Hiçbiri olmadı. Şu ana kadar 30 binlik süperi henüz çıkartamadık ama ben çıkartabileceğimizi düşünüyorum. 87 katı.
150x. Amına koyayım Bonanza ya. Amına koyayım ya. Hadi bir uzatma ver lan. Buradan olsun. Oradan da olmuyor. Buradan da olmuyor. Devam ediyorum. Aynı satın alımdan gelsin. Hadi oğlum düş bakayım karpuzun yeşiline. Düş yeşilini çarpanına. Lan lan lan. Sürekli de şekerler 2'de kalıyor ya. İyice deli etti ya beni. Amına kodumun oyunu ya. 200 çarpanları pas geçiyor. 100 çarpanlar hala kaçıyor. Her şey kaçıyor. Düş artık. Amına koyayım senin oyun gibi ya. Hadi burası 100 çarpan. Güzel, devam. Lan devam oğlum lan. Karpuzdan ver lan. Ha şöyle be. Mavi düş. Burada tekte 32.000 geldi. Bastığımız 30.000'i çıkartmış olduk. Son spin. Amına koyayım işte bu be. İşte bu be. 600 katını kalplerinde 200 çarpanlar. Tertemiz bir ekran. 120.000. Şapkadan tavşan çıkarttı. Üstelik son spinden. Oğlum adamsın lan. Bunu böyle bir şey beklemiyordum amına koyayım ya. Lan çok iyi oldu lan. Çok iyi oldu lan. Abi şu an bir anda 159.000, 160.000'e geldik. Biraz daha devam ya, devam. 50.000'den, süperden, buradan. Hadi oğlum gelsin. Hadi aslanım. 150 lan. Uzatmayı ver bari. Hiçbir şey vermiyorsun lan. Oho. Yani buradan da bir kere patlattı. Devamı gelse güzel şeyler olacaktı ki çarpanlarımız güzeldi. Bari 50 bini geri çıkartalım. Kurtaralım şunu. Ver eriklerini. Orospu çocuğu Bonanza. Orospu çocuğu Bonanza. Bu tuzağa düşmeyecektim ya. 60 binden gelsin. Aynı satın alımı yapıp buradan 60 bin alacaktım. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Verir diye düşündüm. Düşündüğümüz gibi olmadı.
150x. Yürürsün. Yürü. Yürürsün. Yürürsün oğlum. Mavi düş. Karpuz düştü. İki mavi. Var mı ihtimali? Yokmuş. Ama kötü değil buradan. 35 bini tertemiz kılçıksız aldık. 7 tane daha spin var. Bir bu kadar daha kesin alırız gözüyle bakıyorum da. Pas geçiyor. Lan alalım lan bir bu kadar daha. Hadi lan. 200 çarpanı da bulmuşken. Yaptığın iş iş değil be. Bir kere daha patlatsaydı çok güzel şeyler olurdu. Eksiye soktu. 60 binden 53 bin verdi. Tekrar aldım. Gelsin bakayım. 200 120x. Hadi oğlum. Ekran fena durmuyor. Karpuz düş. Çok güzel, çarpan da büyüdü. 234 katını gördük. Çarpan bir daha büyüdü. Bir daha bir daha buradan cayır cayır vurduk. Buradan 51.500'ü oturttuk abi. Bize böyle gel. Hadi oğlum. Bir tane daha istiyorum. Ya, aynısından istiyorum. Dünyalar istemiyorum amına koyayım ya. Hayret bir şeysin lan. Hayret bir şeysin lan. Amına koyayım senin orospu çocuğusun. Bir kere verdim. Bir bir. Bir kere daha ver. 100 binden süperden gelsin abi. Buradan bastım hepsini. İkidir sürekli bastığımızın yani kasaya yakın şeyler ödüyor. En kötü tekrar 100 bine öder diye düşünerek bastım ama şöyle büyük bir sıçrama olsa hadi oğlum.
Nice.
390 katı 100x 39 bin. Yani şu bastığımızı bir 4'e 5'e katlasa var ya. Hadi oğlum lan. Bir patlama, bir açıklık. Olur mu? Amına koyayım ben. Olmuyor abi, olmuyor. Ne yaparsam olmuyor. Kasayı kurtaralım lan. Hadi lan lan, hadi lan, hadi lan, hadi be. 350 katı. Bir 100x daha düş. Gözümsün lan. Lan düş lan, düş lan. 75 bin tekte geldi. Kurtardık buradan bastığımızı. 100 binden 115 bin aldık. Hadi oğlum hadi. Orası burası olsun. Yürü. 100x düş. Amına koyayım senin. Uzatma ver bari, uzatma. 176 bin. Yeter ya, zorlamayacağım. Ya şeytan diyor bir 70-80 daha bas da. Şimdi basmayacağım abi, sonra basacağım. Gece saatlerinde 12-1 arasında tekrardan bu oyuna girip yine aynı şekilde oynamayı düşünüyorum. Beni izleyen dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın, takipte kalın, çekilişleri unutmayın. Görüşürüz.